Arkadaşlar, matematik yedinci sınıf matematik eşitlik ve denklem ile ilgili bir soru. Ne diyor? Başlangıçta Özlem'in kumbarasında yirmi iki T L, Melih'in kumbarasında on T L vardır. Özlem kumbarasında günde iki T L, Melih ise dört T L atarak para bir, bir, biriktirmeye başlıyorlar. Buna göre kaçıncı gün Özlem ve Melih'in paraları eşit olur? Şimdi bakalım. Ee, Özlem, Melih. Özlem yirmi iki, birinci gün yirmi iki, ikinci yirmi dört, Melih on, ikinci dört, on dört. Ee, e, sonra üçüncü gün yirmi altı, Melih on sekiz, ee, Özlem yirmi sekiz, Melih yirmi iki, sonra Özlem e, otuz, Melih yirmi altı, sonra e, Özlem otuz iki, Melih e, otuz, Özlem otuz dört, Melih Melih de otuz dört oldu. Şimdi eşitle, eşitlendi. Sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Birinci gün gitti. Çünkü birinci gün başlangıçta bunlar. yirmi iki, on gitti. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı gün. Arkaya bakalım. Kaçıncı? sekiz kazanım. Beşinci soru. Matematik sekiz kazanım. beş soru. Bursa. Şimdi mat ha, matematik sekiz sekiz test. Beşinci soru Bursa. Bursa.